Organik Yaşam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere sırık fasulye yetiştiriciliğinde kullandığımız yeni yöntemden bahsetmek istiyorum. Şimdi bu yöntemi anlatmadan önce eski yöntemimizi göstereyim. Geçen sene yaptığımız ve bu yıl yapmaya devam ettiğimiz yöntemi göstereyim sizlere. Hemen sıranın yan tarafında arkadaşlar geçen yıl uyguladığımız, çok güzel verim aldığımız ve bu yılda uygulamaya devam ettiğimiz sistemimiz var. Bu nedir? 2 metrelik 5'e 5 sırıklara buradaki kümes tellerinden çektik. Bu kümes teller 1,5 metre genişliğinde. Yerden 30 santimetre yüksekten yaptık. Çünkü bunlar sabit. Kışın da buradan kaldırmayacağım. Alt taraflarını güzelce çapaladıktan sonra tekrardan buranın gübresini sereceğiz. Ve aynen fasulye üretimine burada devam edeceğiz. Şimdi bu sistemin biraz zorlukları vardı. Bu zorluklar da nedir? Bu tellerin maliyeti artı bu telleri bu şekilde gererken yaptığımız işçilikler. Şimdi bunu biraz daha basite indirgemek için farklı bir uygulama yaptım. Bu uygulamada hem daha güzel fasulyelerin gelişimi daha güzel netice gösterecek, hem de maliyeti bundan çok çok daha düşük. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Yorumlarda birçok soru var. Bu tellere fasulyeler tutunduğunda tellerin sıcaklığından dolayı fasulyeler yanar. Güzel bir sistem olmamış demiş birçok izleyicim. Şurada gördüğünüz gibi fasulyeler hiçbir şekilde sağlık problemi yok. Bu teller çok ince arkadaşlar. Bunlar güneşten ısınmıyor. Isınmadığı için de fasulyelere herhangi bir zararı dokunmuyor. Şimdi buradaki yeni uyguladığımız düzeneye gelecek olursak yine sırıklarımız 2 metre yüksekliğinde, üstten ince bir çıta gerdik. Bu sırıklar boyunca çıtalarımızı yaptık. Altlardan da arkadaşlar yine iki fasulye arası 80 santimetre genişliğinde, şuralarda gördüğünüz gibi palet çıtalarından yerden 30-40 santimetre yukarısından şöyle çakarak yine düzenek yaptık. Siz bunu illa çıtalardan değil farklı şeylerden de yapabilirsiniz. Direktmen toprağa da sabitleyebilirsiniz ipleri. Sonra bunları bağladıktan sonra buradan ipimizi bağlıyoruz. Üst taraftan geçiriyoruz. Sonra diğer tarafa bağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sona kadar gidiyoruz. İki ip sıra arasındaki uzaklıkta 10 santimetre olarak ayarladık. Neden bu kadar sık yaptığımıza gelecek olursak, burada ipleri ne kadar sık yaparsak fasulyeyi de o kadar sık dikebiliyoruz arkadaşlar. Bu aradaki boşluktan da hava sirkülasyonu oluyor. Bu sirkülasyon sayesinde hem tozlaşma gayet güzel oluyor, hem de sık dikimden kaynaklanan herhangi bir mantar hastalık olmuyor hava aldığı için.
Evet, şekil böyle arkadaşlar. Burada tel kullanmadığımız için maliyette çok çok daha düşük oldu. Görüntü olarak da şuradan uzaktan göstereyim. Gayet güzel bir sistem oldu. Böyle bahçenin boylu boyuna 50 metre boyunca burada güzel bir fasulye duvarı olacak. Bu fasulyeler büyüdüğünde, hasata geçtiğinde buradaki yemyeşil duvarı tekrar sizlerle paylaşacağız. Hem de sizlerle beraber bir fasulye hasatı yapacağız. Şimdilik videom bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.